Önce, o Avrupa'daki haberlere geçmeden önce size Mezopotamya Haber Ajansı'nın derlediği bir dosya var. E, Dersim'den Zap'a insanlık suçu başlığı altında yayınlanan bir yazıyı sizlerle e, paylaşmak istiyorum değerli izleyenler. Önemli olduğu için belki size bu anekdot olarak bir kenarda saklayabilirsiniz. Dersim katliamından binlerce e, e, evet e, ekrana fotoğrafta getirelim. Dersim katliamında binlerce kişinin ölümüne neden olan kimyasal silah ve bombalar insanlık suçu olarak kabul edilmesine rağmen bugün Zap ve Avaşin'de kullanılmaya devam ediliyor. Türkiye'nin Federal Kürdistan bölgesinin Zap, Metina ve Avaşin bölgelerine dönük on yedi Nisan'da başlattığı saldırılarda kimyasal silah kullanımı halen sürüyor. En son yapılan açıklamada Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında insan kimyasal silah kullanımından kaynaklı hayatını kaybeden H P G, Y P G ve Y P J üyesi on yedi ismin kimlikleri, kimlik bilgileri açıklanmıştı. Ayrıca kimyasal silaha maruz kalan iki gerilanda yine görüntüleri e, kamuoyuyla paylaşılmıştı. H P G bu görüntüleri yayınlamıştı. Kimyasal silaha maruz kalanlardan kaynaklı sinir ve solunum sistemleri felç olan iki H P G'linin daha sonra yaşamını yitirdiği de duyurulmuştu değerli izleyenler. Şimdi hedef nedir? Bu hedefe bir bakmak gerekiyor. Kamuoyunda büyük tepkilere neden oldu bu kimyasal silahlar, biliyorsunuz. Kimya e, alanında kullanılan zehirli maddelerle yapılan ve tüm canlılar üzerinde öldürücü etkisi olan gazlar. E, bu bir, bir, bir silah türü olarak kullanılıyor. Katı ve sıvı gaz şeklinde yüzlerce türde üretilen bu silahlar tarihte birçok savaşta düşmanı yok etme silahı olarak kullanılmış. Vietnam, Japonya, Suriye, Belçika, Tokyo, yine Halepçe ve birçok yerde kullanılan kimyasal silahlar nedeniyle milyonlarca insan bugüne kadar yaşamını yitirmiş durumda. Şimdi tabii ki bu kimyasal silahlar kullanılırken uluslararası sözleşmeler de var. Değerli izleyenler, kimyasal silahların kullanımı uluslararası sözleşmelere göre yasak ve günümüzde birçok ülke tarafından insanlık suçu olarak ele alınmışken sözleşme ve kararlara rağmen kimyasal silah kullanımı halen zaman zaman bazı yerlerde devam ediyor. İmzacı ve kararların kimyasal silahları üreten devletler tarafından alınması bunun temel nedeni olarak gösteriliyor. Kimyasal silahlara karşı ilk adım bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz pardon bin sekiz yüz doksan dokuz Lahey Sözleşmesi ile atılmış. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Cenevre Protokolü olarak imzalanmış ve bin dokuz yüz seksen yedi yine e, bu tekrar e, kontrol rejimi, e, teknolojileri kontrol rejimi altında bu e, anlaşmalar imzalanmış ve Türkiye'de bu imzala, e, anlaşmaları imzalayan ülkelerden bir tanesi. Şimdi Cumhuriyet'in kimyasal tarihine bir bakmak gerekiyorsa tam yüz yıllık tarihinde birçok kez kimyasal silah kullanmakla gündeme gelen Türkiye O B S V üyeleri arasında bulunan bir ülke konumuna gelmiş. Türkiye ayrıca bin dokuz yüz yirmi beş tarihli Cenevre Protokolünü kabul eden ülkeler arasında. Ancak Türkiye'nin kimyasal silah sicili imzaladığı sözleşmelere rağmen hayli kabarık görülüyor. Türkiye Cenevre Protokolünü imzalamasının üzerinden yıllar sonra Almanya'dan tonlarca kimyasal gaz siparişi vermiş durumda değerli izleyenler.
Türkiye on binlerce kişinin toplu katledildiği bin dokuz yüz otuz sekiz Dersim katliamında kimyasal silah kullanarak imzaladığı sözleşmeleri çiğnemişti. Birçok tanık ve belgelere rağmen Dersim'deki katliamlarda kimyasal silah kullanımına dair adım atılmadı. Uluslararası denetleyici kurumlar da Türkiye'ye herhangi bir yaptırımda bulunmadı. Evet, e, Bezar'da, Bilik'ta, yine Çukurca'da baktığımız zaman örneklerle Dersim katliamı sonrası da kimyasal silah kullanımı devam etti. Bu sefer de kef ise, e, hedef ise P K K oldu değerli izleyenler. on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Adıyaman Bezan Dağı'nda yirmi ikisi dershane öğrencisi toplam yirmi sekiz kişi kimyasal silahlarla katledildi. Tanık ve aile tan anlatımlarının yanı sıra cenazelerin üzerindeki bulgulara rağmen şikayetlerden bir sonuç çıkmadı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Şırnak'ın Bilika köyü yakınlarının kimyasal gaz sonucu yirmi P K K'linin yine hayatını kaybettiği e, kamuoyuyla paylaşılmıştı ve Almanya'da laboratuvarda yapılan incelemenin sonucunda katliamda kullanılan gazın öldürücü kimyasal gaz olduğu ortaya çıkmış ve ispatlanmıştı değerli izleyenler. Evet, iki bin dokuz yılında da Hakkari'nin Çukurca ilçesinde sekiz P K K'li kimyasal silah kullanımı sonucu yine yaşamını yitirmişti. Evet, Kazan Vadisi'ne bir bakmak gerekiyor. Kazan Vadisi iki bin on bir yılına gelindiğinde bir kez daha Çukurca'da kimyasal silah kullanılmıştı. Kazan Vadisi'nde yirmi iki yirmi dört Ekim iki bin on bir tarihlerinde yapılan bombardımanda otuz altı H P G'li yaşamını yitirmişti. Olay yerine giden ulusal ve uluslararası heyetler yanmış ve paramparça cenazelerle karşılaşmıştı. Bulgular ve tespitlerin tümü H P G'lerin kimyasal silah saldırısı sonucu öldürüldüğü yönündeydi. Buna rağmen buradaki bulgular bağımsız kurallarca, kurullarca ele alınmamıştı değerli izleyenler. Evet, Rojava'ya bakalım. Türkiye ve bağlı paramiliter güçler Rojava kentlerinde, yine Suriye'nin bir bölümünde saldırılarda yasaklanmış silahlar kullandığı ortaya çıkmıştı. Türkiye'nin iki bin on sekizde paramiliter gruplarla operasyon düzenlediği Efrin'de bir köyde kimyasal silah kullandı ve altı kişinin de bu saldırı nedeniyle hayatını kaybettiği açıklanmıştı. dokuz Ekim iki bin on dokuz tarihinde Serêkaniyê yönelik operasyonda da kimyasal silah kullanıldığına dair görüntüler ortaya çıkmış. Özerk yönetim tarafından duyurulan konu e, uluslararası kamuoyunun da gündemine girmişti. Ancak herhangi bir yaptırım gündeme gelmemişti. Şimdi Gare, Zap, Avaşin ve Metin abi bakalım değerli izleyenler. Çünkü saldırılar e, o kadar yaygın ki kimyasal silah kullanımı en son Türkiye'nin Federal Kürdistan bölgesine dönük iki bin on sekiz yılından sonra başlattığı saldırılarla gündeme gelmiş. Gare'ye dönük iki bin on, iki bin yirmi bir tarihinde e, gerçekleşen rehine kurtarma operasyonu e, adı verilen o, o operasyonda yasaklı silahlar kullanıldığı belirtilmiş. Yine konuya dair açıklama yapan H P G inceleme için bölgeye bağımsız bir heyetin gelmesi çağrısında bulunmuştu. Evet, Zap, Metina ve Avaşin bölgelerine dönük on yedi Nisan'da başlatılan ve altıncı ayını geride bırakan, bırak, bıraktığı bu saldırıda ise kimyasal silahların kullanımı hiç gündemden düşmedi. Neredeyse H P G her hafta bir açıklama yaptı. H P G'nin saldırılara dair açıklamasında altı aylık bilançoda on dört Nisan on dört Ekim tarihleri arasında Türkiye'nin iki bin dört yüz altmış yedi kez yasaklı bomba kullanıldığına yönelik kamuoyuyla bilgiler paylaşıldı. Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında kimyasal silah kullanımı sonucu Zap'ın Şikefta Birendar alanda dokuz, e, yine Karker alanda beş ve Avaşin'de e, üç H P G'linin yaşamını yitirdiğine dair önceki gün H P G Basın ve İrtibat Merkezi aracıyla kamuoyuna bir duyuru, bir açıklama yapmıştı. Tabii ki kimlik bilgileri de verildi. Burada on yedi kişinin tek tek doğum yerleri ve P K K'ye katılım tarihleri de ele alınmış. Buna yönelik detaylı bilgiler de verilmişti. Tabii ki buna karşın Türkiye kendini sürekli savundu ve bugüne kadar yaşanan kimyasal silahlara dair birçok kez sessiz kaldı. Bir açıklama gereği yapmayı da duymadı Türkiye. Türkiye Kazan Vadisi ve Kuzey ve Doğu Suriye'de, yani Rojava'da yaşanan saldırıları görüntülere rağmen yalanlamakla yetindi sadece. Federal Kürdistan bölgesindeki kimyasal silah iddiaları karşısında ise herhangi bir açıklama yapma gereği bugüne kadar da duymadı Türkiye değerli izleyenler. Şimdi bir de e, raporlara bir bakalım. Genelkurmay Başkanlığı Kazan Vadisi'ndeki olaydan sonra envanterimizde kimyasal silah bulunmuyor açıklaması yapmıştı. Ancak altı Aralık iki bin dörtte yayınlanan e, Sunshine Project ülke incelemeleri Türkiye, üçüncü Türkiye'deki pardon numara üçte Türkiye'deki biyolojik ve kimyasal silahlara ilişkin araştırmalar üzerine bir inceleme raporunda Türkiye'de kimyasal silahlara dair bulgulara rastlandığı açıklamıştı. Ee, evet. Tabii ki bu raporlara ilişkin geniş bir yazı da yer alıyor. Şimdi bir noktaya daha ben değinmek istiyorum. Zap ve Avaşin'e dönük saldırılarda Türkiye istihbarat bilgiler, istihbarat bilgilerin K D P tarafından verildiğine yönelik biliyorsunuz H P G sürekli açıklamalarda bulunuyor. Bir ona bakalım. Ee, Türkiye istihbara ve istihbari ve lojistik her türlü desteği K D P'nin verdiği kimyasal gaz ve bombalara karşı H P G'ye giden gaz maskelerine el koyduğuna yönelik haberler çıkmıştı biliyorsunuz kamuoyunda.
Kimyasal silah kullanımına dair açıklama sonrası saldırılarda istihbari ve lojistik her türlü desteği Türkiye'ye sunan K D P'ye de tepkiler yükseldi. Kürdistanlılar bu konuda tepkilerini açık bir şekilde dile getirmeye devam ediyorlar. K D P'ye bağlı Kürdistan anti-terör e, kimyasal gaz ve bombalara karşı H B G'ye giden gaz maskelerine el koyması bir kez daha gündeme gelmiş oldu. Hatırlarsınız, e, Kürdistan Antiterör Mart ayı sonlarında P K K'nın tehlikeli planın çökertildiği yönde bir haber servisi etmişti. MİT de paralel bir şekilde açıklamalarda bulunmuştu ve Duhok'ta bin iki yüz adet gaz maskesine el konulduğunu açıklamışlardı değerli izleyenler. Şimdi bütün bunlar ne anlama gelir? Bütün bunlar şu anlama gelir. Yani aslında Türk devletinin kullandığı bu gazlardan tutalım, Türk devletinin bu saldırıları gerçekten de ciddi anlamda bunda K D P'nin parmağının olduğuna yönelik bulgular var. Şimdi değerli izleyenler, isterseniz e, Kürdistanlıların e, Avrupa'daki etkinliklerine bir bakalım. Bugün Kürdistanlar dünyanın neredeyse her yerinde e, alanlara çıktılar ve bu e, katliamları, bu kimyasal e, girişimini protesto ettiler. E, sadece e, şunu söyleyelim, yani Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, İngiltere, e, yine İsviçre, İsveç, Finlandiya, birçok Danimarka, yani Avrupa'nın bütün ülkelerinden bugün merkezi olarak e, o ülkelerin bütün merkezlerinde, Almanya'da da en az on üç on dört merkezde e, bütün Kürdistanlılar, e, bu konuda haberi olan ve bilgisi olan e, Kürdistanlılar alanlara çıktılar ve bu kimyasal saldırıları protesto ettiler. Bugün Almanya'nın bir merkezindeydim. Ben de o merkezde de eylemler vardı. Şimdi hem Kürdistanlarla bir e, Kürdistanların görüşünü attık ve aldım ve o eylemi de e, ben size paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Bir saniyenizi alayım. Umarım bir teknik sorun çıkmaz bu kez. Merhaba değerli izleyenler. Almanya'da başta olmak üzere bütün Avrupa'da, Avrupa merkezlerinde, Almanya'nın neredeyse bütün merkezlerinde Kürdistanlar an itibariyle bugün e, ayaktalar. Neden sokaktalar, neden ayaktalar? Biliyorsunuz dün H P G tarafından on yedi P K K gerillasının kimyasal silahların kullanılması sonucu katledilmişlerdi ve iki gerilanda görüntüleri kamuoyuyla paylaşılmıştı. O paylaşımlardan sonra, o açıklamalardan sonra bütün Kürdistanlar dünyanın her yerinde, Avrupa'da e, alanlara çıkmaya başladı. Dün, bugün de yine bütün merkezlerde, Avrupa'nın bütün merkezlerinde, Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, Finlandiya, İsveç, İsviçre gibi bütün merkezlerde, Kürdistanların yaşadığı bütün merkezlerde Türkiye'nin kimyasal silah kullanmasını protesto ettiler. Bugün dediğim gibi Almanya'nın bütün merkezlerinde bu protestolar devam ederken yarın Kürdistanlar Brüksel'de büyük bir mitingle, yürüyüşle yine protesto edecekler. Avrupa Parlamentosu'nun bulunduğu bölgede, yine Paris'te ve her yerde, dünyanın her yerinde neredeyse bütün merkezlerinde Kürtler, Kürdistanlar bu kimyasal silah saldırılarını protesto edip kamuoyuna dikkatini buna çekmek istiyorlar ve Kürdistanların şimdi izlenimlerini, görüşlerini sizlerle paylaşmak istiyorum.
A K P faşizmine karşı nefretimizi, kinimizi sokaklarda haykırmak zorundayız. Avrupa'da yaşıyoruz, Almanya'da yaşıyoruz. Alman emperyalizminin vermiş olduğu silahlarla Kürt halkının yiğit çocukları katlediliyor. Bunu böyle bilesiniz. Yani biz buralarda emperyalizmin vermiş olduğu kimyasal silahlarla kardeşlerimiz, yoldaşlarımız, siper yoldaşlarımız katlediliyor. Bu bilinçle bu eylemlere güçlü katılmak zorundayız. Evet, bugün Köln'deyiz, yarın Brüksel'deyiz, öbür gün Paris'teyiz. Ya bulunduğunuz her alanda bütün insanlarımıza şu çağrıyı yapıyoruz. Lütfen işinizi gücünüzü bırakıp bir kişiyle, iki kişiyle balkonlarınızda müzik çalarak, teneke çalarak bu katliamları protesto edebiliriz. Işık söndürebiliriz. Bu eylemler en demokratik hakkımızdır. Ancak evlerde sessiz kalarak da bu eylemleri önleyemeyiz yani. Bir kez daha on yediler ölümsüzdür. Şehit Namır'ın hesabını soracağız. Yaşasın P K K, yaşasın M L K P.
Teyî em hemû baş dizanin qayde kuralê şera heye. Yani ev dewleta Türkiye'ye niha em bêjin ev şerêk ser gerîla dide meşandinê şerê em bêjin bê sînor, şerê bê qanûn, bê nîzam, şerê silahê qedexe ne wana kartîne eva sûcê însanetiyê ye. Ji ber vê jî dewleta Tirkiyeyê hingî em bêjin dîroka xwe da heya niha timê êrişê kaniye ser Kurda pêncî şêst milyon miletê Kurd heye dixwaze dawa mafê xwe bike. Dewleta Tirkiyeyê hemû hêlê va qayde qanûna nas nake bi silahê kîmyayî va êrişê dide ser şervanên azadiyê. Û ber wê jî niha ev gelê me yê niha Avrupayê jî teyî dewleta Tirkiyeyê girêdayî em bêjin saziyên Avrupayê ye. Hem endamê Konseya Avrupayê ye, hem em bêjin endamê Mehkema Mafê Mirovan e, xêncî wê jî em bêjin mesela dewleta NATOyê da ye. Ji ber vê sûcekî mezin dide meşandin. Ji ber vê jî giring em gelê Kurd kî derê dibin bira bibin vê rûçikê dewleta Tirkiyeyê faşîzm em bêjin dexine holê mehkeme bikin rastî jî.
Niha weke hûn dibînin, em jî dibînin, dewleta Türk ya faşîst dagirker ku ketiye tengasiyeke ku nikare jê derkeve. Bi ketina Cebhetun Nesra Li Efrînê û alîkariya dewleta Türk ji hemû grûpên terorê re bi vê yekê re rê NATO careke din ji dünyayê re da eşkerekirin ku çawa endamekî NATOyê karên terorê û her wiha bi kiryarên qirêj li hemberî gelê Kurd bi planên qirêj çawa bikar tîne. Tengasiya wêna jî evaya serê demeke dirêj e, nêzîkî hema bêje du sala ye li qadên medyayê li hemberî berxwedana gerîla şerê qirêj bi kar tîne lê nikare bi ser bikeve. Ev yekaya jî hevkariya wê û rêveberiya Başûrê Kurdistanê derxiste holê. Nikarîbû bi şerê rûberû li hemberî gerîla xwe bigire, dest avête silahên qedexekirî li dünyayê, silahê kîmawî. Ev yekaya jî got hemû dünyayê de qedexekirî ye. Gerîlayên Kurd bi silahên kîmawî şehîd xistin. Bi taybetî NATO ji bo vî hevkarê xwe, vî endamê xwe gotinekê bibêje. Mazal got di dünyayê de silahekî NATO qedexekiriye, tu carî bi tu awî ne mimkun e ku hêzek dewletek rabe vî silahî li hemberî însana bikar bîne.
Söylenecek bir şey yok. Yani ben dünden beri ne söyleyeceğimi bilmiyorum yani gerçekten de. Yani insanlığın bittiği noktadayız. Sadece bunları söyleyebilirim.
Em ji bo şehîdê Kurd û Kurdistanê dibêjin, em dibêjin dawiya Erdogan e. Erdogan li ber tunebûnê çê nema zanê çi bike, ji qehrê gerîla, ji êşa gerîla ew ê ew ê dawiya wî were û bijî Kurd û Kurdistan.
Niha dibe ku yani êdî gotin nemaye ku em bêjin bînin ziman. Li ser ev qasa eger şerekî sing bi sing bana ew jî dizanin ku wan şervanê azadiyê nikaribû têk bibin. Niha ji ber ku wê qeleşiya wan, bêbextiya wan bi kîmyevî şervanê azadiyê qetil dikin. Ew do dîmenê ku me dî êdî gotin ser de nayê gotin. Her Kurdekî ku bi namûs û şeref, ku bi wijdan xwedî ehlaq lazim e ku biherike qadan, xwedî li van kezîzeran û û xortê me yê delal derkevin. Niha li wê derê wek hevala jî hanî ziman ê ku zarokê me ne, xwişkê me ne, birayê me ne, biraziyê me ne, hemû malbatê me ne. Li ser vê esasê em hel ku derê dibe bila bibe. Em hemû biherike qadan û em xwedî li van nirxa derkevin, xwedî li van zaroka derkevin, ciwanê xwe derkevin. Em bê Kurdistanekî azad û serbixwe, Kurdistana azad û serbixwe bi destê dijmin dagirkeran nayê avakirin. Kurdistana azad û serbixwe bi hêz û quweta gelê Kurd e. Ev ya ji bîr nekin.
Dema ku em bêjin em Kurd in, em dawa Kurdistanekî azad û serbixwe bikin, lazim e ku şev û roj li ku derê dibe bila bibe, em qadan bin, em dengê xwe derxin, em dawa mafê xwe bikin, dawa jiyana xwe bikin. Ez vî dibêjim û sibê li Brukselê em ê hemû tev li hember Parlamenta Ewropayê bin, em bang dikin bila hemû gelê me berê xwe bida Brukselê jî li wê derê em dengê xwe derxin û em bêjin ku ew şervanê azadiyê ne tenê kin, em jî li vir derane mil bi mil re sing bi sing re ye.
سڵاو و ڕێز بۆ هەموو گەلی ئازادیخواز و تێکۆشەری کورد. هەروەک دەزانن دەوڵەتی فاشیستی تورکیا بەردەوام بۆمبارانی وڵاتەکەمانەکەوە، ڕۆژ نییە لە گەلی ئێمە شەهید نەکەن. تازەگیا بە بۆمبی شیمیایی هەواڵانی ئێمەی بۆمباران کردووە. دەوڵەتی فاشیستی تورکیا کە بە هیچ شێوەیەک بیر لەوە ناکاتەوە کە ئەو هەموو ئینسان کوشتنە، ئەو هەموو دژایەتی بەرانبەر بە گەلی کورد پاداشێکی هەیە، بلەخەرە هەروا نامێنێت. دەوڵەتانی فاشیست کە دنباڵی ئەون، یعنی بەڕاستی پشتیوانی لە ئەردۆغانی فاشیست دەکەن، چۆن دەبێ بە بۆمبی شیمیایی خەڵکی کورد بۆمباران کە، گەلیلای تێکۆشەری ئێمە بە بۆمبی شیمیایی بۆمباران کە؟ لە هەموو دنیا قەدەغەیە، بەڵام لەسەری کوردان بە ئاسانی دەکردێ. ئێمە ئەو هەرەکەتە، ئەو هێرشە نامرۆڤایەتیە مەحکوم دەکەین، بە داواکەین لە هەموو دنیا بێنە دەنگ لەسەر ئەوەی کە ئیتر بەسە، بۆمبی شیمیایی قەدەغەیە لە تەواو دنیا، بەڵام لەسەر کوردان بۆ بکرێت؟ داواکەم لە هەموو دنیا بێنە دەنگ لەسەر ئەو جەنایەتێک کە دەوڵەتی فاشیستی ئەردۆغانەکە، بێدەنگ نەمێنن و بەرانبەر بەوە عەکس و عەمەڵی خۆیان نیشان بدەن. سپاس.
لە سەرەتادا هێرشی دەوڵەتی فاشستی تورک لە بەرامبەر گەریلاکانی ئازادی کوردستان بە توندی شەرمەزارەکەین. هەڵبەتە ئەوەی کە دەوڵەتی تورک لەم سەردەمە ئەنجامیەدا، هیچ دیکتاتۆرێک، هیچ ڕژێمێکی دنیا ناتوانێت بەو ڕەنگە، بە ڕەنگێکی تیرۆرستی هێرشەکانی ئەنجام بدات. هەڵبەتە هەمومان دەزانین لە ڕابردووشتا لە بەرامبەر گەلی کورد چەکی کیمیایی بەکار هاتووە، بە تایبەتی ڕژێمی سەدام نزیکەی سی ساڵ بەر لە ئێستا لە بەرامبەر گەلەکەمان لە باشووری کوردستان، بە تایبەتی هەڵەبجە، پێنج هەزار کوردی قەتڵ و عام کرد. ئەوەی کە چەکی کیمیایی دا بە سەدام حسێن کە ئەوروپا، بە تایبەتی ئەڵمانیا، ئەم وڵاتانە بوون، هەر هەمان ئەم وڵاتانە ئێستا چەکی کیمیایی دەدەن بە دەوڵەتی تورکیا و لە بەرامبەر گەلی کورد بە بەردەوامی بەکارێنێ. چەند ساڵ بەر لە ئێستا بەرامبەر ڕۆژاوای کوردستان بەکاریێنە و زیاتر لە ساڵێکشە بە بەردەوامی دەوڵەتی فاشستی تورک لە بەرامبەر گەریلاکانی ئازادی چەکی کیمیایی بەکارێنێ، بەڵام هەموو دنیا لە ئاستی گەلی کورد، لە ئاستی تاوانەکانی ڕژێمی تورکیا کەڕن، ڵاڵە، نابیستن و نابی. بەڵام لێرەدا جێگەی خۆیەتی بڵێین ئەگەر گەلی کورد سی ساڵ لەمەوبەر میدیای نەبوو، ڕاگەیاندنی نەبوو، هێزی ڕێکخستنی نەبوو، نەی ئەتوانی لە بەرامبەر ئەو کیمیابارانە شتێ بکا، ئەمڕۆ کە کورد خاوەنی میدیایە، خاوەنی ڕێکخستنە، خاوەنی هێزە، خاوەنی هێزی دیپلۆماسیە، دەبێت لە ئاستی جیهانە هیچ کوردێ ڕێگە نەدات وەکو لایەنی ویژدانی، وەک لایەنی ئەخلاقی، وەک لایەنی ئاینی، لە هەر ڕوویەکەوە سەیرەکەی ئەمە ئەو پەڕی درندانەیە، ئەو پەڕی نامرۆڤانەیە، ئەو پەڕی کردەوەی تیرۆریستیە. دەبێت هیچ مرۆڤێک ڕێگە بە خۆی نەدا ئەم تاوانانە بەردەوامی هەبێ. تەنها ڕێیە کە بتوانێ ئەم تاوانانە ڕابگرێ هەڵوێستە، چالاکیە. سپاس.
Evet.